Evet arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir çıkmış sorular çözümüyle beraber karşınızdayım. Karışık bir şekilde çözümleme ile temel basamaklarla ilgili çıkmış soru çözümü yapacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi bu soru 2010 YGS'ye çıkmış. Bu soru 2010 YGS'ye çıkmış. Yine çıkma ihtimalleri, yani YGS'de değil de KPSS'de çıkma ihtimalleri yüksek sorular. Belki YGS'yi de yani TYT'yi de serpiştirebilirler. Bakalım. Şimdi demiş ki bana x ve y doğal sayılar için x'i 10'a bölmüş bölümü m kalan 2 bulmuş. Y'yi 15'e bölmüş bölümü n kalan 3 bulmuş. Olduğuna göre x çarpı y'nin 5'e bölümünden kalanı sormuş. Arkadaşlar ben burada şunu yapacağım. Diyeceğim ki x'i yazmaya çalışıyorum. Ben x yazarken ne yapıyordum? Bununla bunu çarpıyordum. Bunu üstüne ekliyordum. Yani 10 çarpı m artı 2 geldi. Aynı şekilde y'yi yazacağım. Y'yi çarparken de 15 çarpı n artı 3 mü yazacağım? Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu iki çarpımlara bakıyorum. Arkadaşlar ben iki sayının çarpımının 5'e bölümünden kalana bakarken şunu yapıyorum. Atıyorum ben bir sayılar belirleyeyim. Arkadaşlar 12 ile 11 sayılarını çarpalım ve bu sonucun 5'e bölümünden kalanı bulalım. Şimdi arkadaşlar ben burada size şunu diyeceğim. 12'nin 5'e bölümünden kalan kaç? Baba 2. 11'in 5'e bölümünden kalan kaç? Baba 1. Ben bunları çarptığımda 2 mi geldi? Evet. Çünkü ben bunun çarpımlarını soruyor. 12 çarpı 11 ne demek arkadaşlar? 132 demek mi? Allah Allah. Evet. 132'nin 5'e bölümünden kalan kaç? O da 2 geldi. O zaman iki sayının çarpımlarının, yani iki sayıyı çarpıyorsam ben tek tek 5'e bölümünden kalana baktım. Burada 2. Burada tek tek baktım 5'e bölümünden kalan. Burada 1. Yine 5'e bölümünden kalanları da ben çarpınca benim bu sayımın neyini bulacağım? 15'e bölümünden kalan bulacağım. Şimdi arkadaşlar benim sayım zaten x sayısı 10m artı 2. Zaten 10m sayısı 5'in katı bir sayı değil mi? Evet. O zaman bu zaten 5'e tam bölünür. Artı 2 sayısı 5'e bölümünden kalanı vermez mi bunun? Evet. Aynı şekilde 15n sayısı 5'in tam katı bir sayı mı? Evet. O zaman kalanı ne geldi 5'e bölümünden? Burada da 3 geldi. Ben bunların çarpımını soruyor. 2 ile 3 çarpımı ne geldi? 6. 6'yı geldim 5'e böldüm arkadaşlar. Kalanı ne geldi bebekler? Kalanı 1 geldi. Geçtim. Şimdi 3 basamaklı ABC ve 2 basamaklı AB sayılarının toplamı 392 demiş. A artı B artı C nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu çözümleme sorusu. Ben çözümleme sorularında şunu yapıyorum. Benim 3 basamaklı ABC sayımı ben açarken 100A artı 10B artı C diye açıyorum. Aynı şekilde AB sayısını açarken nasıl açıyorum? 10A artı B diye açıyorum. Çünkü bu ne? Bu yüzler basamağında ben bunu yüzle çarpıyorum. Bu onlar basamağında ben bunu 10'la çarpıyorum. Bu da birler basamağında ben bunu 1 ile çarpıyorum. Şimdi arkadaşlar bana A artı B artı C'yi sormuş. Geldim 100A artı 10B artı C ile 10A artı B'yi toplayacağım. Ne yaptı? 100A 10A da 110A mı yaptı? Evet. 10B 1 liraya daha ne yaptı? 11B yaptı. Artı C dediğim ifade ne eşitmiş? 392 eşitmiş. Babanın oğlu. Şimdi ben burada şunu diyorum. Arkadaşlar benim buradaki A değerim ne olabilir? Ben buradaki A değerini 2 dersem, 1 dersem 110 oldu. Ben 110 çıkarırsam 392'den çok büyük bir sayı geliyor. Yani 110 çıkardığımda 282 geliyor. 282'yi ben burada 11B artı C eşitlediğimde benim buradaki B değerim 5 basamak, 2-3 basamaklı bir sayı geliyor. Çünkü neden? Benim buradaki B sayımın ben tek basamaklı olması istiyorum. O yüzden 1 yazamam, 2 yazamam. 3 yazdım arkadaşlar. 3 yazdığımda burası 330 yaptı. Bunu buraya attım ne geldi? 11B artı C dediğim ifade. 330 olarak buraya attım. Buradan 62 mi kaldı? Güzel. 11B artı C 62 ise ben buradaki B yerine ne yazabilirim? Abi 6 yazsam 66 yapıyor. 62 geçiyor. O zaman 5 yazdım. 55 yaptı. C'ye ne kaldı? 7 geldi. O zaman olayı çözdük. A dediğim şey 3. B dediğim 5, 8, 7 daha 15 geldi. Geçiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir soruydu. Şimdi bana üslü sayılar ile ilgili ve ondalıklı sayılarla ilgili sanki böyle karışık kuruşuk bir soru sormuş gibi geldi. Arkadaşlar ben burada şunu yapacağım. Diyorum ki ben her zaman ilk önce şu parantezden kurtulalım arkadaşlar. Gelin hep beraber parantezden kurtarıyorum ben bu ifadeyi. Şimdi 5 eksi 5'i dağıttım. 5 5'i dağıttım. Eksi Şöyle yapalım. 5 eksi eksi 5'i dağıttım. Artı 10 çarpı 10 üzeri eksi 2 mi geldi? Var mı sorun burada arkadaşlar? Şuradan şuradaki 5'i dağıtınca hani şöyle eksi 5'i dağıtınca 5 eksi 5 eksi 5 ile eksi 2 çarptım artı 10 geldi. Buradan bu geldi. Tamam mı? Şimdi ben burada şunu yapıyorum. Burada 10'un üstünde gizli bir gözüken 1 mi var? Evet. Ne geldi burası? Artı 10 üzeri eksi 1 mi geldi? Güzel. Başında 5 var. Başında da eksi 5 var. Güzel. Şimdi şu 5 eksi 5'ten gitti mi burası 0 diye geldi. 10 üzeri eksi 1 ne demek? 1 bölü 10 demek. 10 ne demek? 0,1 demek. Ana. Soru basitmiş. Geçiyorum. X çarpı 10 faktöriyel çarpımı x çarpı 10 faktöriyel sayısının sonucu bir sayının tam karesi olduğuna göre x'in alabileceği en küçük değer nedir diye sormuş. Arkadaşlar ben burada şunu diyorum. Bir sayının karesini oluşturabilmek için yani iki sayıyı çarptım mesela x çarpı 10 diyelim. Bu bir sayının karesinin olmasını istiyorum. Tamam mı? A'nın karesi olması istiyorum. Arkadaşlar x dediğim ifade ne olabilir burada? Onu ben 2 çarpı 5 diye yazamam mı? Evet. Ben bunun çarpımının bir sayının karesi olması istiyorsam mutlaka şurada şu 2'den de 2 tane yapmam lazım. 5'ten de 2 tane yapmam lazım. O zaman ben buraya bir tane 2, bir tane 5 koyarsam benim bu sayımın çarpımı 2'nin karesi çarpı 5'in karesi çarpımından 10'un karesi geldi. Yani sonuç olarak bir sayının karesi geldi mi arkadaşlar? Evet. O zaman ben diyorum ki şurayı bir sildim. Hop. O zaman ben diyorum ki arkadaşlar şurada x çarpı 10 faktöriyel sayısı. Yani x yazdım bacanak buraya 10'u açıyorum. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 2 diye açtım. Ben bu bir sayının karesinin olması istiyorum. Güzel. Şimdi burada abi ben bunu ayırdım. 2 çarpı 5 diye ayırdım mı? Evet. Ben bunu ne ayırdım? Şunu 3'ün karesi diye ayırayım. Sıkıntı yok. Şu 8'i 2'nin karesi çarpı 2 diye ayırdım. 7 zaten Allah kerim. Bu 7 diye kalıyor. 6 sayısını 2 çarpı 3 diye ayırdım. 5 sayısı burada 5 olarak kaldı. 4 sayısı zaten bir sayının karesi olduğu için aslında 2'nin karesi olarak yazayım. 3 var burada. Aynı şekilde 2 de burada var. Şimdi ben buradan şunu oluşturacağım. Şurada benim x'im var arkadaşlar. Bu x sayısının içinde ben bu mesela 2'den 2 tane oluşturacağım. 5'ten 2 tane oluşturacağım falan filan. Şimdi aynısından 2 tane olanları ben eliyorum. Mesela bak burada şu var. Şu kalemi değiştireyim. Burada şu var. Şu 2'nin karesi var zaten. 2 tane 2'nin karesi var. 2'nin karesi şurada 2 tane var. 3'ün karesinden şurada var. Şimdi ikişer olanları ben eliyorum. Mesela burada 2 var. Burada 2 var. 2 tane geldi gitti. Aynı şekilde şurada 2 var. Burada 2 var. Bunlar gitti aynı şekilde. Arkadaşlar burada 5 var bir tane. Burada bir tane 5 var. Onlar da gitti. Şurada bir tane 3 var. Burada da bir tane 3 var. Bunlar da gitti. Arkadaşlar geriye ne kaldı? Ana ben buradaki x yerine 7 yazarsam 7'nin karesi geliyor. O zaman ben bu soruyu çözüyorum. Yani ben buradaki x yerine 7 yazdığımda olay ne oluyor biliyor musun? Şuradan hepsinin karesi geliyor zaten. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi çarpı 7'nin karesinden olay çözülüyor arkadaşlar. Yani hepsinde ben ikişer tane oluşturmaya çalıştım.